Hepinize merhaba arkadaşlar. Forumdayız. Dolaşıyoruz öylesine. Şöyle arkadaşlar. Öylesine. Arkadaşlar bu benim en sevdiğim Elsa'ydı. Gördüğünüz gibi. Bunu almayacağım arkadaşlar. Size gösteriyorum.
Değerli misafirlerimiz, içinde bulunduğumuz normalleşme sürecinde sizin ve çalışanlarınızın sağlığını korumak için aldığımız önlemler çerçevesinde mağazada geçirilen süreye dikkat etmenizi ve gerekli sosyal mesafe önlemlerini almanızı rica eder, iyi alışverişler dileriz.
Arkadaşlar ben ya, param olunca şunu alacağım arkadaşlar. 84 ama bugün almayacağım. Bir de şunlar var. Böyle arkadaşlar bu da bayan kedi. Bu da Mickey Mouse. Bu da Uğur Böceği. Ben bunu aldım arkadaşlar ama evde. Öyle arkadaşlar. Bir de şöyle şeyler var. Öylesine. Oyuncaklar işte kantin olduğu için maske taktım. Böyle arkadaşlar. Forum Mersin böyle. Ve tekrardan göstereyim. Patenleri göstereyim arkadaşlar. Şimdi bir tane şeye gireceğim. Çok güzel arkadaşlar. Böyleydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.